Bugün on Eylül iki bin yirmi beş Çarşamba, ben Derya Efe, Avrupa Haber'le karşınızdayım. Bültenimize sıcak gelişmelerle hemen başlayalım. Değerli izleyenler, Avrupa'da savaş çanları çalıyor. Rusya tehdidinin her geçen gün arttığı Avrupa'da Polonya ve Rusya ordusu ilk kez karşı karşıya geldi. Polonya hava sahasını ihlal eden Rus yapımı insansız hava araçlarını düşürürken Avrupa'da savaş gerginliği iyice tırmandı.
NATO üyesi Polonya savaşın başlamasından bu yana ilk kez Rus güçleriyle doğrudan karşı karşıya geldi. Rusya ordusu Polonya üzerine insansız hava aracı gönderdi. Polonya ordusuysa hava sahasını ihlal eden Rus yapımı insansız hava araçlarını düşürdü. Rusya'nın Polonya'ya düzenlediği saldırı özellikle Avrupa'da büyük gerilime yol açtı. Avrupa ülkelerinde ve NATO'da ordular teyakkuza geçerken Polonya'da Rusya'ya yakın bölgelerde halka evde kalın çağrısı yaptı. Polonya Ordu Komutanlığı yaptığı açıklamada Polonya Silahlı Kuvvetleri durumu yakından takip ediyor, birlikler acil müdahale için hazır durumda ifadesi kullanıldı. Komutanlık tehdit unsurlarına karşı silah kullanıldığını bildirdi. NATO'nun operasyonda görev yapan uçakları arasında en az bir adet A B D'ye ait F otuz beş uçağı bulunduğu ifade edilirken Hollanda'dan da bir yakıt ikmal uçağı gönderildiği bilgisi paylaşıldı. Askeri uzmanlar operasyonun savaşın başlangıcından bu yana Rusya ile Polonya arasında gerçekleşen ilk doğrudan çatışma olduğunu duyurdu. Yetkililer ayrıca ülkenin doğusunda farklı noktalara düşen cisimlerin araştırıldığını belirtti. Rusya'nın saldırısı hakkında açıklamalar yapan Polonya Başbakanı Donald Tusk, Polonya hava sahasının Rusya tarafından birden fazla kez ihlal edildiğini ve bu saldırıya karşı operasyon yaptıklarını söyledi. Polonya Başbakanı yaptığı açıklamada, ordumuz hedeflere karşı silah kullandı, Polonya tüm saldırılara karşılık verecektir ifadelerini kullandı.
Gazze'yi işgal planını devreye sokan İsrail bölgedeki kanlı saldırılarının şiddetini arttırdı. Tel Aviv yönetimi Hamas'ı bahane ederek kenti harabeye çevirme tehdidinde bulundu. Duruma tepki gösteren Avrupa'da aktivistler soykırıma silah tedarik eden firmaları protesto etti. İsrail'e yapılan askeri desteklerin sonlandırılmasını istedi.
Soykırımcı İsrail Gazze'de katliam yapmaya devam ediyor. Gazze kentini işgal planını devreye sokan İsrail ordusu masum sivillerin üzerine havadan ve karadan bombalar yağdırıyor.
Kanlı saldırıların şiddetini arttıran işgal güçleri abluka altında tuttuğu Gazze'de açlığı silah olarak kullanıyor. Yaşanan kıtlık nedeniyle açlıktan ölenlerin sayısı hızla yükseliyor. yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana açlıktan hayatını kaybedenlerin sayısının yüz kırk biri çocuk olmak üzere dört yüz dörde yükselirken Tel Aviv yönetimi ise çeşitli bahanelerle Gazze'ye yönelik tehditlerini sürdürüyor. İsrail Savunma Bakanı İsrail Katz bu sefer de Hamas'ı bahane etti. Hamas'ın İsrail'e esirlerin tamamını serbest bırakmayı ve silahsızlanmayı kabul etmemesi halinde Gazze kentini harabeye çevireceğini söyledi. İsrail'in hava saldırıları nedeniyle Gazze kentinde şehrin simgesi olan çok sayıda yüksek katlı bina yıkıldı, dört binden fazla kişi evsiz kaldı. Duruma tepkisiz kalmayan halklarsa İsrail'e verilen desteği protesto etti. Gazze'de yapılan soykırımı görmezden gelen İngiltere'de protestocular Londra'da düzenlenen Uluslararası Savunma ve Güvenlik Ekipmanları Fuarı önünde toplandı. Göstericiler İsrail'e yönelik silah satışlarını protesto etti. Ellerinde pankartlar taşıyan ve İsrail karşıtı sloganlar atan göstericiler soykırımcı İsrail'e yapılan askeri desteklerin sonlandırılmasını talep etti. Hollanda'da da Filistin destekçisi aktivistler F otuz beş tedarikçisi Fokker tesisinin çatısında protesto düzenledi. Şirketin Gazze'de kullanılan F otuz beş savaş uçaklarına parça tedarikindeki rolünü kınayan eylemciler, üzerinde soykırımı durdurun yazan pankart ve Filistin bayrağı açtı. Eylemle işleyişin aksatılması ve Filistin'e destek mesajı verilmesini amaçlayan aktivistler polis tarafından gözaltına alındı. İsrail'in Gazze'de yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana düzenlediği saldırılarda en az altmış dört bin altı yüz on Filistinli hayatını kaybetti, yüz altmış üç bin üç yüz yirmi kişi de yaralandı.
İspanya uluslararası arenada Filistin'e yönelik desteğini sürdürüyor. Hükümet Gazze'de yaşanan insan hakları ihlallerine tepki olarak İsrail'e karşı dokuz maddelik yaptırımı yürürlüğe soktu. Silah ambargosundan ticari kısıtlamalara kadar birçok önlem içeren bu karar Filistin halkına verilen desteği güçlendirdi.
Avrupa'da Filistin'e en çok destek veren ülkelerden olan İspanya, soykırımcı İsrail'e karşı tarihi bir adım daha attı. İspanya hükümeti İsrail'e yönelik dokuz maddelik yaptırımı yürürlüğe soktu. Başbakan Pedro Sanchez tarafından dün açıklanan İsrail'e karşı yaptırımlar bugünkü Bakanlar Kurulu toplantısında kabul edildi.
El Gobierno de España ha decidido dar un paso más y poner en marcha de forma inmediata nueve acciones.
Bakanlar Kurulu'nun ardından basına açıklama yapan Dışişleri Bakanı Manuel Albares, Gazze'de bu kadar çok masum insanın öldürülmesine karşı sessiz ve hareketsiz kalamazdık dedi.
Lo presenté en el Consejo Informal de Copenhague a todos los ministros de Asuntos Exteriores y desde luego que que se trata que aplicar las propias legislaciones de la Unión Europea, porque parece que vender armas
Gazze'deki soykırıma karşı önlemler ve Filistin halkına destek adlı paketi hemen yürürlüğe girmek üzere kabul ettiklerini söyledi. Bakan Albares, İspanya'nın talebinin İsrail ve Filistin'in tüm haklarıyla tanındığı, gerçekçi ve uygulanabilir iki devletli bir çözüm olduğunu belirtti.
como está Israel, o que la Unión Europea tiene que apoyar y cumplir siempre todas las decisiones internacionales
Baştan beri kararlılıkla İsrail'e karşı adım attıklarını dile getiren Albares, biz İspanya olarak ulusal boyutta yapabileceklerimizi yapıyoruz ifadesini kullandı.
que han sobre la barbarie, sobre la barbarie que está ocurriendo
Albares, Avrupa Birliği seviyesinde alınacak kararların daha da büyük bir etki yapacağını dile getirdi.
Para salir adelante, algunas de esas medidas necesitan unanimidad, como sí es posible el enriquecimiento de las propias normas de la Unión Europea, y en ocasiones otras necesitan mayoría cualificada.
Albares ayrıca dokuz maddelik yaptırımlar içinde yer alan Gazze'de soykırım, insan hakları ihlalleri ve savaş suçlarına doğrudan karışan tüm kişilerin İspanya topraklarına girişin yasaklanması ile ilgili listenin açık olduğunu, İsrail tarafından yapılacak her yeni açıklamaya göre ekleme olabileceğini kaydetti.
Y que hay una mayoría en Parlamento que quiere quiere que la Unión Europea tenga una voz fuerte en defensa del derecho internacional, del derecho internacional humanitario, para proteger.
İki devletli çözüm talepleri içinse İsrail'le de diplomatik görüşmelere devam edeceklerini aktardı.
İsrail'in Gazze ablukasını kırmak için yola çıkan küresel Sumud filosuna yine insansız hava aracıyla saldırı düzenlendi. Saldırıya karşı Tunus'tan İtalya'ya dünyanın dört bir yanında büyük destek gösterileri yapıldı. Birleşmiş Milletler ise İsrail'e filoya yönelik tehditleri derhal durdurma çağrısında bulundu.
İsrail'in ablukasını kırmak için Gazze'ye doğru hareket eden küresel Sumud filosundaki bir gemiye daha insansız hava aracı saldırısı düzenlendi. Bir aktivistin ölümden döndüğü görüntüler kameralara an be an yansıdı. Küresel Sumud filosu sosyal medya platformundan konuya ilişkin açıklamada bulundu. Açıklamada filonun ikinci büyük teknesi olan Alma'ya saldırı düzenlendiği, kimsenin zarar görmediği aktarıldı. Saldırı nedeniyle çıkan alevlerin ise kısa süre içinde söndürüldüğü belirtildi. Küresel Sumud filosuna saldırı gerçekleştirildiğini duyan Tunuslular saldırının gerçekleştiği limana gelerek filoya destek gösterisi düzenledi. Saldırıya dünyadan da tepkiler geldi. İtalya'da başkent Roma ile ülkenin ikinci büyük kenti Milano'da on binlerce kişi küresel Sumud filosuna desteklerini göstermek için bir araya geldi. Roma'da Sapienza Üniversitesi'nin önünden başlayan ve Zafer Meydanı'na kadar süren yürüyüşte göstericiler Filistin'e özgürlük, hepimiz antisiyonistiz şeklinde slogan attı. Saldırıya tepki gösteren Birleşmiş Milletler de İsrail'e küresel Sumud filosuna yönelik tehditleri durdur çağrısı yaptı. Arapça kararlılık veya sarsılmaz azim anlamlarına gelen Sumud, bin dokuz yüz altmış yedideki altı gün savaşının ardından Filistin halkı arasında baskı ve direnişi anlatıyor.
Fransa'da Ulusal Meclis'ten güven oyu alamayarak düşen Başbakan François Bayrou hükümetinin ardından ülkenin yeni başbakanı belli oldu. Cumhurbaşkanı Macron, Savunma Bakanı Sébastien Lecornu'yu Fransa'nın yeni başbakanı olarak atadı.
Fransa'da hükümet düşerken Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron yeni başbakanını açıkladı. Ulusal Meclis'te güven oylamasını kaybeden Başbakan François Bayrou görevinden istifa etti. Yerine Savunma Bakanı Sébastien Lecornu atandı. Fransa Ulusal Meclisi'nde dün yapılan güven oylamasında Bayrou hükümetine üç yüz altmış dört milletvekili güvensizlik oyu verirken sadece yüz doksan dört milletvekili hükümetten yana oy kullandı.
Ce sont les questions. J'ai voulu ce rendez-vous et certains d'entre vous, les plus qui vont appeler dans les années qui viennent des changements profonds par des investissements complémentaires décidés en raison.
on beş milletvekili ise çekimser kaldı. Bayrou iki bin yirmi altı bütçesi öncesinde hükümeti güven oylamasına götürmüştü.
Başbakan Macron, Bayrou'nun istifasını kabul ederek yerine Savunma Bakanı Sébastien Lecornu'yu başbakan olarak atadı. otuz dokuz yaşındaki Lecornu Fransa tarihinin en genç savunma bakanı olarak biliniyor. Lecornu eski bir muhafazakar olmasına rağmen iki bin on yedi yılında Macron'un merkezci hareketine katıldı. Yerel yönetimler ve deniz aşırı bölgelerle ilgili önemli görevlerin yanı sıra Sarı Yelekliler dönemindeki tartışmalarda da aktif rol aldı. Lecornu yaklaşık bir yıl görev yapan dördüncü başbakan olarak Fransa'nın yeni siyasi döneminde kritik bir rol üstlenecek. Fransa'da yeni başbakan Lecornu göreve başlamaya hazırlanırken hükümet karşıtı protesto hareketi ülkede her şeyi engelleme çağrısıyla eylem başlattı. Güvenlik güçleri kritik altyapı tesislerinde olası sabotaj girişimlerine karşı alarma geçirildi. Protesto gösterilerine sahne olan Fransa'da çıkan olaylar nedeniyle iki yüz kişinin gözaltına alındığı bildirildi.
Almanya'da neonazi terör örgütü N S U kurbanı Enver Şimşek ölümünün yirmi beşinci yılında Nürnberg'de anıldı. Törende konuşan Nürnberg Büyükşehir Belediye Başkanı Markus König, neonazi cinayetlerinin hala tam olarak aydınlatılamamasının Almanya'nın bir ayıbı olduğunu söyledi.
Neonazi terör örgütü kurbanı Enver Şimşek ölümünün yirmi beşinci yılında törenle anıldı. Tören Nürnberg kentinde cinayetin işlendiği ve adı Enver Şimşek Meydanı olarak değiştirilen yerde düzenlendi. Bir dakikalık saygı duruşu ve Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan törende duygu dolu anlar yaşandı. Enver Şimşek'in kızı Semiha Şimşek ve oğlu Abdülkerim Şimşek gözyaşlarına hakim olamadı. Babası katledildiğinde henüz çocuk yaşta olan Semiha Şimşek yirmi beş yıldır acı çektiklerini vurguladı. Babasının suçsuz olduğunun on bir yıl sonra ortaya çıktığını söyleyen Şimşek, faillerin tam olarak ortaya çıkartılmaması nedeniyle adalet arayışlarının sürdüğünü söyledi. Törende yapılan konuşmalarda Almanya'da kısa adı N S U ile bilinen Nasyonel Sosyalist Yeraltı Örgütü'nün cinayetleri kınandı. sekizi Türk, on kişiyi öldüren Neonazi örgütün Almanya'daki Türk toplumunu derinden sarstığı vurgulandı. Nürnberg Büyükşehir Belediye Başkanı Markus König de yirmi beş yıl önce ırkçı nefretin kurbanı olan Enver Şimşek'i anmak için toplandıklarını belirtirken faillerin yıllarca bulunamamasının Almanya'nın ayıbı olduğunu söyledi.
Gibt immer noch Hintermänner hinter Frauen, die bis heute nicht entlarvt worden sind. Und ähm, das ist der Auftrag, den wir alle tragen, dass auch an so einem Tag, dass wir das ähm, hoffentlich auch in Zukunft sowas verhindern können.
König, olayların tüm yönleriyle aydınlatılması ve tüm suç ortaklarının ortaya çıkarılması tam anlamıyla sağlanmadı, ırkçılığa karşı hep birlikte mücadele etmeliyiz dedi.
Es gibt immer noch Hintermänner hinter Frauen, die bis heute nicht entlarvt worden sind. Und ähm, das ist der Auftrag, den wir alle tragen.
dokuz Eylül iki bin yılında yaşanan acı olayda Nasyonel Sosyalist Yeraltı Örgütü'nün teröristleri Enver Şimşek'i Nürnberg'de çiçek sattığı aracın içinde kurşunlayarak öldürmüştü.
Güney Amerika ülkesi Ekvador'da çetelerin darp ettiği Türk gezginle temas kuruldu. Başından geçenleri anlatan gezgin Taha Kılınak, çete üyeleri tarafından darp edilip soyulduğunu söyledi.
Uruguay'ın en büyük nehirlerinden birinden geçiyoruz.
Türk gezgin ve içerik üreticisi Taha Kılınak, Güney Amerika ülkesi Ekvador'da çete üyeleri tarafından kaçırıldığını açıkladı. Dünya onu gezdiği videolarla tanıyordu. Ancak Taha Kılınak yaptığı son paylaşımla ailesinin ve takipçilerinin yüreğini ağzına getirdi.
Ekvator kartelleri tarafından kaçırıldım. Her şeyimi aldılar. Kendimi hiç bu kadar çaresiz hissetmemiştim.
Taha Kılınak, Ekvador'daki gezinin son gününde havalimanına gitmek için otelinden ayrılıp taksiye bindi ancak taksi bambaşka bir yöne ilerledi, ardından da olanlar oldu.
Araca beş altı kişi birden bindi. Her kolumu, her bacağımı farklı insan tutuyordu. Şişlemeye çalıştılar. Yüzüme şişelerle vurdular. Direnmeye çalıştım. Yumruk attım, tekmeler attım. Elimden gelen her şeyi yapmaya çalıştım ama elimden hiçbir şey gelmedi.
Türk gezgini gasp eden çete üyeleri her şeyini çaldı.
Arabada bilgisayarla kredi kartlarım var. Hangisinde ne kadar limit var ona bakıyorlar. Telefonumu, paralarımı, kartlarımı, banka şifrelerini etkisiz hale getirdiler. Hiçbir şey yapamadım. Dağın başına attılar.
Saldırının ardından Kolombiya'nın başkenti Bogota'ya giden Taha Kılınak sosyal medyadan yardım çağrısında bulundu. Ekvador'un başkenti Quito'da Türk Büyükelçiliği hemen devreye girdi. Kılınak'a Türkiye'deki akrabaları aracılığıyla ulaşan yetkililer Ekvador makamlarıyla temasa geçerek olayın takipçisi olacaklarını duyurdu. Türk gezgin de sosyal medyadan yaptığı paylaşımda durumunun iyi olduğunu söyledi. Quito ve Bogota Büyükelçiliklerine teşekkür etti.
Avrupa'da okullarda cep telefonunu yasaklayan ülkeler arasına İsveç'te katıldı. İsveç hükümeti eğitim ve öğretim sürecine zarar verdiği gerekçesiyle ilk ve orta dereceli okullarda cep telefonu kullanmayı yasakladı.
İsveç hükümeti iki bin yirmi altı yılında ilk ve orta dereceli okullarda akıllı cep telefonlarının yasaklanması kararı aldı. Hükümet karara gerekçe olaraksa cep telefonlarının öğrencilerin eğitim ve öğretim sürecine zarar verdiğini gösterdi. İsveç Eğitim Bakanı İsveç Devlet Radyosu'na yaptığı açıklamada ülke genelindeki ilkokul, ortaokul ve liselerde iki bin yirmi altıdan itibaren akıllı cep telefonlarının kullanılmasının yasaklanması kararı aldıklarını söyledi. İsveç Eğitim Bakanı kararın iki bin yirmi altıda yürürlüğe gireceğini ve yasağın teneffüslerde de uygulanacağını ifade etti. Hükümetin öneriyi hayata geçirmek için on milyon dolar bütçe ayırdığına dikkat çeken bakan, öğrenciler TikTok'a girip zaman israfı yapacağına, teneffüslerde arkadaşlarıyla vakit geçirmekten veya futbol oynamaktan keyif almayı öğrenmeli ifadelerini kullandı.
iki bin on beşte Mogadişu'da açılan Recep Tayyip Erdoğan Hastanesi Somali'nin sağlık sistemine modern hizmet ve eğitim desteği sunuyor. Hastane bölgeye önemli sağlık imkanları sağlarken Türk-Somali dostluğunu da güçlendiriyor.
Somali'nin başkenti Mogadişu'da iki bin on beş yılında açılan Recep Tayyip Erdoğan Eğitim ve Araştırma Hastanesi, ülkenin sağlık sisteminde kritik rol üstlenmeye devam ediyor. Türkiye ile Somali arasında dostluğun en görünür simgelerinden biri olan hastane, iki yüzün üzerinde yatak kapasitesiyle yalnızca Somali halkına değil, çevre ülkelerden gelen hastalara da hizmet sunuyor. Türkiye'nin en büyük yurt dışı sağlık yatırımlarından olan hastane, acil servisten yoğun bakıma, ameliyathanelerden doğum ünitelerine kadar geniş bir yelpazede modern imkanlarla hastaların ihtiyaçlarına en iyi şekilde cevap veriyor. Somali'de uzun yıllar boyunca yaşanan iç savaş ve yetersiz altyapı nedeniyle zayıflayan sağlık sistemine ciddi bir destek sağlayan kurum, aynı zamanda eğitim faaliyetleriyle de öne çıkıyor. Her yıl yüzlerce Somalili doktor, hemşire ve sağlık çalışanı burada eğitim alıyor ve Türkiye'den gelen uzmanlarla pratik deneyim kazanıyor. Yerel halksa nitelikli hizmetin sunulmasından memnuniyet duyuyor. Hastane Somali'de kalıcı istikrar ve refaha giden yolda önemli bir köprü işlevi görüyor. Somali Recep Tayyip Erdoğan Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi İbrahim Ağaoğlu, hastanenin çalışmalarıyla ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Hastanemiz iki bin on iki yılında yapımına başlanmış, iki bin on üç yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle hizmet vermeye başlamış. iki bin on üç yılından beri Somali halkına yaklaşık iki yüz elli yatak, sekiz ameliyathane ve yoğun bakım, çocuk, erişkin, yeni doğan yoğun bakımları, yanık merkezi, diyaliz ünitesi, anjiyo birimi, görüntüleme imkanlarıyla hizmet vermekte. Somali'nin ve bölgenin en büyük hastanesi olarak hizmet vermekteyiz. Aylık yaklaşık otuz beş binin üzerinde hastaya hizmet vermekte burası. Hastanemiz sağlık hizmetlerinin yanı sıra eğitim faaliyetleri de yürütmekte ve bu kapsamda iki bin yirmi yılından beri yüz yirmi sekiz uzman hekim mezun ettik ve hastanemiz bünyesinde bir kısmı Somali'deki başka hastanelerde sağlık hizmeti vermekteler.
Hastane Müdür Yardımcısı Muhammed Hüseyin Eşref de hastanenin insani diplomasisinin yaşayan bir örneği olduğunu kaydederek Somali toplumuna böyle bir hizmet sağladığı için Türk hükümetine çok teşekkür etti.
So thanks to some as a Turkish government for providing such service to Somali community.
Avrupa ve dünya gündemini aktardık. Bülteni kapatmadan önce hatırlatalım, bize avrupa haber et a t v avrupa nokta t v adresinden ve ekrandaki sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Değerli izleyenler, yarın çok daha güzel ve keyifli haberlerle yeniden görüşebilmek dileğiyle mutlu akşamlar.